31 Mart seçiminde MHP'den CHP'ye geçen Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde belediyenin zabıta, itfaiye ve cenaze araçlarına haciz kararı alındı. Zabıta aracı otoparka çekilen CHP'li belediye başkanı Mustafa Mert Olcar, itfaiye ve cenaze araçlarımızı da haciz edecekler dedi.
Siyah plakalı resmi aktif kullandığımız zabıta aracı Kadirli 7 evinde şu anda.
CHP'li Kadirli Belediyesi'nin zabıta aracı haczedildi. Gerekçesi MHP'li başkan döneminden kalan borcun ödenmemesi.
1 Nisan tarihinden sonra Kadirli Belediye'mizi devraldığımızda 652 milyon lira borç, 2200 TL kasada parayla devraldık.
31 Mart seçiminde Osmaniye'nin Kadirli ilçesi belediye başkanlığı MHP'den CHP'ye geçti. CHP'li yeni başkan önceki dönemden kalan 652 milyon lira borçla devraldı belediyeyi. Kasada sadece 2200 lira vardı.
27 Şubat ile 22 Mart arası kestikleri faturayı 1 Nisan itibariyle icraya koyan bir özel firma dün akşam saatlerinde zabıta aracımızı icra takibi ile polis ekibimizin yakalaması sonucunda 7 Emin garajına çekilmiştir.
31 Mart seçimi öncesi MHP'li Başkan Ömer Tarhan döneminde belediyeye iş yapan, faturasını da o dönemde kesen bir firma 31 Mart seçiminden bir gün sonra alacağı için icra işlemi başlattı. Belediyenin resmi plakalı zabıta aracı haczedildi.
5393 sayılı Belediye Kanunu madde 15 Taksim 9 hükmü belediyenin kamu hizmetlerinde fiilen kullanılan malları ile belediye tarafından tahsil edilen vergi, resim ve harç gelirleri haczedilemez.
CHP'li Belediye Başkanı Mustafa Mert Olcar haciz işleminin kanuna aykırı olduğunu söyledi. Ancak haciz sadece zabıta aracıyla sınırlı kalmayacak. Çünkü kararda belediyeye ait 3 resmi araca daha haciz konulacağı belirtiliyor. Başkan Olcar o araçların içinde itfaiye ve cenaze araçlarının da olduğunu söylüyor.
Şimdi bizim zabıta aracımız haczedildi. Yarın itfaiye aracımız haczedilecek. Diğer gün cenaze aracımız haczedilecekse biz burada hizmet nasıl yapacağız? Bir yangın çıktığı zaman yangına nasıl gideceğiz? Bir cenazemiz olduğu zaman cenazemizi nasıl götüreceğiz?